Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Salat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayihina Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Adil Hakkani. Meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Tul emeldir Peygamber Efendimiz. İnsan ümit etmek bazı çoğu zaman ümit ettiği onu yapacağı şeyden men eder. Onun için çok ümitlenip çok ileride şunu yapacağım, bunu yapacağım deyip o işleri yapamaz çoğu insan. Onun için Allah Azze ve Celle işleri, hayır işlerini acele edin, yapın. Öteki yok şunu daha şu zaman yapacağım, bu daha ileride yapacağım, bu zaman yapacağım diyor. O yetişirsin yetişmezsin belli değil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gösterici yerde çizmiş. Üç çizgi, birisi ileride gidiyor. Arkadan gelen çizgiler var. Bu çizgi giden ecel çizgisidir. Arkadan gelenler de ümit eden, ümit daima geridedir. Ama Allah Azze ve Celle onu da insanlar için bir teselli olsun diye onlara da yaratmış. Faydası var, zararı da var. Onun için onu iyi kullanması lazım insanlar. Arap sözü var. Ma adyakal ayş levla feshatul emel diyor. Yani bu hayat ne kadar zordur ki bu ümit, hayal olmasa çok dar bir şey hapsolmuş oluyor insan. Ama ümit olunca her dünya kendisinin olur. Bu her şey için öyledir. Dünya işlerde hepsi öyle. Bazen şimdi yani bizim buralarda bu dünyada da bu oyun, seçim oyunu her tarafta var. Adamın iki tane oyu olmasa bile kendisini Cumhurbaşkanı seçilecek diye zanneden çok insanlar var. O ümit ediyor, kendisini avutuyor. İşte bu şeyler Bazen dediğimiz gibi boşuna vaktini, malını harcayan çok insan var bu ümit peşinde olunca. Ama Allah yolunda olunca o Allah'tan her türlü şeyi ümit edebilirsin. Her hayrı, her bereketi, her şeyi Allah verir, Allah'ın izniyle isteyene verir. Onun ümidi boşa çıkmaz. Ve burada olmasa ahirette de onu memnun eder. Ama dünya peşinde düşüp de onun dışında ümit eden insanlar, onların işleri zordur. Allah hepimizi muhafaza etsin. Bu hayırlara ümit edelim inşallah. Allah yolunda olalım. To ask him, people hoping, I hope this, I hope that, they said, this is life of a human being. Allah gave them this thinking for to do business, to live in this earth. Allah also, He put this hope. I will do this, I will do that. But it is without this, sometimes good, sometimes not good. As I said, so I will do this after 10 years, after 5 years, or later I will do. But you cannot know if you will reach that which Prophet Sallallahu Aleyhi ve Sellem, he was showing Sahaba, he draw in sand line, one long line, and after coming many lines behind. He said this is line, first line, ajal, meaning death, your death, your destiny, it is this at your hope coming every time behind, not front. Many time cannot reach this hope. For this, you must hope good thing. You must hope what Allah like. For if you reach it, okay, you also here happy. If not, Allah reward you. But when people, they hope something not good for, not thinking for akhirah, nothing, only thinking for themselves, they will be not having anything, only air, hava they will take, nothing. This is Allah created this hope in every human being. They hope and they are imagining or dreaming they will do this, that, they will do that. But not many time not happening. This what happened for now. I said is playing democracy. They make election. Now we have election here on Cyprus also. The maybe one of them cannot take 5 vote. He thought he will be the president <laughs> for whole world, not only for Cyprus. This is, they hope, this is a nonsense hope. Many people, they have this, and they are dreaming and not doing anything for themselves. But it is also Allah give this, but the Arab word saying, Ma adyaka al-aish lawla fashat al-amal. The life, it is very narrow, very tidy, very boring. If they don't, you don't have this imagination, you have don't hope. With hope, everything, people, they dream and their life going easier. Allah give us good hope, good hope, good intention, inshallah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.